Sigara zammı son dakika fiyatları. Yeni sigara fiyatları ne kadar oldu, kaç TL? Videoya geçmeden önce EMÇO YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Tütün ürünü kullanan vatandaşlar sigara zammı son dakika haberleri ile ilgili açıklamaları merak ediyor. Geçtiğimiz günlerde Royal Tobacco ürünlerine 2 liralık zam gelmişti. Sigara zammından sonra firmaların yeni sigara fiyatları hakkında değişiklik yapması dikkatlerden kaçmazken Marlboro, Kent, Camel, Winston, Parliament sigara fiyatları ne kadar oldu, sigaraya zam mı geldi sorusunun yanıtı netlik kazandı. Sigara zammı ile birlikte Marlboro Touch 20 TL, Parliament 21 TL 50 kuruş, Muratti 19 TL, Winston 18 TL oldu. İşte BAT, JTI, Philip Morris zamlı liste 2021. Zamlı güncel sigara fiyatları 2021. Philip Morris marka. Marlboro Edge, 19 TL. Marlboro Touch, 20 TL. Marlboro, 21 TL. Parliament, 21 TL 50 kuruş. Parliament Midnight Blue, 20 TL 50 kuruş. Muratti, 19 TL. Muratti Blue, 18 TL. Lark, 18 TL. Chesterfield, 17 TL 50 kuruş. Chesterfield Mod, 15 TL 50 kuruş. LVM, 17 TL 50 kuruş. Turktap. Medley, 12,5 lira. Lark, 15 TL. Chesterfield, 14 TL 50 kuruş. Chesterfield Mod, 14 TL. LVM, 14 TL. Pall Mall, 14 TL 50 kuruş. Tekel 2000 bölü 14 TL. Tekel 2001 bölü 14 TL. Samsun, 14 TL. Samsun 216 bölü 14 TL. Maltepe, 14 TL. JTI marka sigaralar. Winston Slender, 18 TL. Winston Deep Blue ve Dark Blue, 18 TL. Winston, 19 TL. Winston Essence Black ve Grey, 20 TL. Camel Slender, 17 TL 50 kuruş. Camel, 18 TL. Monte Carlo Slender, 17 TL 50 kuruş. Monte Carlo, 17 TL 50 kuruş. LD, 17 TL 50 kuruş. EMÇO YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.